Bu videoya geldiğine göre uzun süredir aim'ini geliştirmeye çalışıyorsun ve bir türlü başarılı olamıyorsun veya istediğin sonucu alamıyorsun. Merak etme, doğru videodasın. Aslında sen şu anda bir video serisinin ilk videosundasın. Başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Sizler için 1200 VP çekilişimiz var. Katılmak için abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çekilişlerin sıklığını artırmak istiyorum. Çekilişleri kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Merak etme, her şey senin için çok iyi olacak ama maalesef bu konu tek bir videoya sığdıramayacağım kadar uzun. Bu videodaki çoğu şey sadece bir kere yapacaksın. O yüzden sıkılmadan sabırla izle. Sen bu ayarları yapmadan aim antrenmanına geçtiğin zaman hiçbir sonuç alamayacaksın ya da sonuç alırsan bile istediğin seviyelerde olmayacaksın. Öncelikle üzücü bir haberim var. Eğer 60 FPS ve altında bir performans alıyorsan bu adımları uygulayabilirsin ama bu antrenmandan çok bir şey bekleme. Yani senin öncelikle donanımının daha güçlü olması lazım. 60 FPS'e tamam Immortal'a kadar çıkan arkadaşlarımız var ama bunlar nadir durumlar. Bunları bir kenara bırakacak olursak aim antrenmanı son derece önemli ama iyi bir aim sizi Immo, Yüce gibi rankları çıkartmaya yetmez. Yani iyi bir aimle en fazla çıkabileceğiniz Elo Diamond'dır. Bunun daha üstüne çıkmak için, yani bir Immortal gibi ranklara çıkmanız için aim antrenmanından daha fazlasına ihtiyacınız var. İşte line-up'lar vesaire de öğrenmeniz lazım. Benim elimde sihirli bir değnek yok. Size dokunduğum gibi ben sizi işte çok iyi bir aim makinesine çeviremem. Bu antrenmanları sıkılmadan yapmanız lazım. Bu videomuzda aim antrenmanının öncesindeki ayarlarımızdan bahsedeceğiz. Duruşumuzdan, oturuşumuzdan, mouse'u, klavyemizi kullanışımızdan tutun her şeyi bu videoda bahsedeceğiz. Bundan sonra aim antrenmanlarına başlayacağız. Öncelikle grafik ayarlarından başlayalım. Bir numara grafik ayarlarını yapmanız lazım. Şimdi kan efekti, cesetleri göster gibi şeyleri kapatın. Grafikleri mümkün olduğunca düşürün fakat kenar yumuşatmayı açın. Siz yeri geldiğinde çok karışık ortamlarda bulunacaksınız. Bir taraftan Raze'in bombası gelecek, bir taraftan teleportlar gelecek, körler gelecek vesaire vesaire. Siz bunu daha da karıştırmayın. Her şey olabildiğince basit olsun ki sizin oyunculuğunuz ön plana çıksın. 2 numaralı olarak yapacağımız şey kendimize iyi bir cross belirlemek. Cross ve düşmanın renkleri farklı olsun ve birbiriyle mümkün olduğunca kontrast oluştursun. Yani cross'unuz düşmanın üzerine geldiği zaman siz düşmanı rahat bir şekilde ayırt edin. Şimdi benim cross'um düşmanın neresinde, gövdesinde mi, kafasında mı bunu düşünmeyin. Siz cross'unuzu rahat bir şekilde takip edebilmelisiniz. Bu yüzden birbirine yakın renkleri tercih etmeyin. Mesela sarı ve mor, sarı ve mavi, işte cam göbeği, işte koyu mavi. Gerekirse özel renk ayarlayın. Ama sizin için en iyi olan farklı kontrast değerini bulun. Sizin cross'unuz oyundaki en önemli şey. Bu cross'unuzu bir kere mümkün olduğunca düzgün bir şekilde ayarlayın ve daha sonra bununla oynamayın. 3 numarada ise mousepad alanınız. Mouse'unuz için mümkün olduğunca alan oluşturmaya çalışın. En azından 30'a 30 bu sizin minimum değeriniz olmalı. Mümkünse 40'a 40 bir alanda mouse'unuzu kullanmaya çalışın. Mouse'unuz rahat hareket etmeli, önüne bir engel çıkmamalı ve yeri geldiği zaman hızlı hareketler yapabilmeniz lazım. 4 numara bilekten oynamayın. Şimdi bilekten oynadığınız zaman aynı hareket ettiğiniz zaman kafayı nişan almanız zorlaşır. Mouse'unuz titremeye başlar. Cross'unuz saçma sapan yerlere gider. Bu yüzden bilekten değil koldan oynayın. Şimdi ben bilekten oynayan birisiyim. Ben nasıl koldan oynayabilirim? Bir türlü alışamıyorum diyebilirsiniz. Ben bunu şöyle halletmiştim arkadaşlar. 4-5 gün boyunca oyun oynayacağım zaman, aim antrenmanı yapacağım zaman bildiğiniz kolumu koli bandıyla bantladım. Birkaç gün zorlandım. Birkaç gün boyunca resmen mouse'u kullanamadım ama daha sonra bilekten oynamaya başladım. 4-5 gün boyunca çok ciddi bir şekilde zorlandım ama daha sonra bilekten oynamayı bıraktım ve koldan oynamaya başladım. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Bilekten oynamayı engelleyemiyorsanız arkadaşlar Bileğinizi sabitleyin. Gerekirse koli bandıyla, gerekirse streç filmle artık bir şeyler yapın. Bunu yapın arkadaşlar. Bilekten oynamayın. İlk süreler biraz zorlanırsınız ama emin olun ondan sonra sizin için çorap söküğü gibi gider. Yani bir kere alıştığınız zaman koldan oynamaya bir daha bırakmazsınız. 5 numara DPI ayarlarını yapın ve bu ayarları oturtunca pek fazla oynamayın. Ben size ideal ADPI değerlerinden bahsetmek istiyorum. 250-400 ADPI bizim için oldukça yeterli. Bunun daha üstüne çıkmayın ya da daha altına inmeyin. Ben yer yer 200 DPI oynuyordum ama 200 DPI oynadığım zaman yani yanlara dönmek çok zor oluyordu ya da Raze gibi bir karakter oynuyorsanız çanta atmanız falan çok zor oluyordu. Şu an ben 320 ADPI'de kullanıyorum. Sizin için bu çok yavaş da olabilir, çok hızlı da olabilir. Bunu kendinize göre ayarlamanız lazım. ADPI'yi nasıl bulduğumuzdan bahsedecek olursak normal DPI'nizla yani mouse'unuzun DPI ile oyun içindeki hassasiyetinizi çarpıyorsunuz. Mesela 800 DPI'lik bir mouse'unuz var. Oyun içindeki hassasiyetiniz 0.5, 400 ADPI'niz oluyor. Bu değeri 250 ve 400 arasında tutmanız sizin için ideal olacaktır. 6 numara oyunda en çok yapılan hatalardan bir tanesi. Sıkarken oturmayın veya çömelmeyin. Şimdi ben neden bunu aim antrenmanında söylüyorum? Bazı arkadaşlarımıza ben bu aim antrenmanını gösterdiğim zaman aim antrenmanında bile çömelmeye çalışıyorlar. Bakın bu çok büyük bir hata. Siz bir yere peek atıyorsunuz ve kafaya vuruş yediğiniz zaman zaten mücadele etme şansınız olmuyor. Eğer adam sizi gövdenizden vuruyorsa sizi 4 mermide öldürür. Fakat siz adama peek attığınız zaman adam gövdenizden vurmaya başlarsa siz o sırada çömelirseniz mermi otomatik olarak kafanıza gelir. Yani siz peek attığınız zaman düşman sizi vurmamışsa büyük ihtimal vuramamıştır orada. Yani adam bunu becerememiştir. Siz şimdi bir de oturup o mermiyi kendiniz bile bile kafanıza almanıza gerek yok. Gerekirse CTRL tuşunu kaldırın ve başka bir tuşa atayın. Peek atarken ya da düşmanla birebir mücadeleye girdiğimiz zaman oturmak gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Hazır peek atmadan bahsetmişken peek atarken W'yu kullanmayın. Sadece A ve D ile peek atın. İleri peek atarsanız önce silahınız görünür ve rakibi vurma şansınız artar. Çünkü önceden rakip sizin silahınızı göreceği için rakibe bir tepki fırsatı veriyorsunuz. Bizim istediğimiz şey bu değil. Bizim istediğimiz şey düşmanın önüne bir anda çıkmak ve bir anda onu vurmak. Rakibe bir fraksiyon yani bekleme süresi tanımayın. Bir anda rakibin önünde belirin. O yüzden peek atarken sadece A ve D ile atıyoruz. Elinizi W tuşundan kaldırın. W tuşunu kullanmayın artık. Peek atarken W tuşu kısacası sizin için yasak. Bir de yürüyerek peek atmayın. Dediğim gibi amacımız mümkün olduğunca hızlı bir şekilde rakibin önüne çıkmak. Peek atarken yürürseniz rakibi o tekrardan fırsat şansını sunarsınız. İstediğimiz şey rakibin önüne bir anda çıkmak, koşarak peek atın. Yani shift'te peek atarsanız o aslında peek değil yani rakibe bildiğiniz kendinizi açık hedef ediyorsunuz. Bir diğer önemli konu ise dikkat dağıtıcı unsurlardan uzaklaşmak. Antrenman sırasında müzik dinlemeyin. Ses kasın. Gerekirse botları vurduğunuz sesi dinleyin. İşte ölüm kalım maçı atıyorsunuz. Ölüm kalım maçında ses kasın. Ama kesinlikle müzik dinlemeyin ya da yanınızda telefon olmasın. Kısacası bu tip uyaranları kendinizden uzaklaştırın. Yani aim antrenmanında tutup telefona bakmayın, müzik ayarlamayın. Ve geldik en önemli konulardan bir tanesi. Duruş ve monitöre olan mesafemiz. Şimdi dik durmamız hem sağlığımızdan hem oynayış açımızdan dolayı oldukça önemli. Bir diğer önemli konu ise monitöre uzaklığımız. Fark ettiyseniz yüksek elodaki oyuncular monitörüne fazla uzak olmazlar. Yani ben monitörüme ortalama 2-2,5 karış mesafede duruyorum. Şimdi siz bunu daha uzaktan Oynamayın. Daha uzaktan oynadığınız zaman cross'unuzu görmeniz zorlaşır. Monitörü mümkün olduğunca yakın oynayın ama monitörün de iyice dibine sokulmanıza gerek yok. Kendinize güzel bir alan belirleyin. Kendinize güzel bir mesafe belirleyin. Monitöre mümkün olduğunca yakın oynayın. Yani örnek veriyorum, monitörün 10 santim yakınından oynamayın ama 1 metre uzağından da oynamayın. Kendinize ideal bir aralık belirleyin. O aralıkta oynayın. Bizim istediğimiz şey odağımızın sadece monitörde olması ve mümkünse de odağımızın her zaman cross'un üstünde olması. Yan taraflara pek fazla bakmayın. Çünkü yan taraftaki rakibi görseniz bile adamı vururken zorlanırsınız. O yüzden odağımızın ortada kalması için monitöre yakın oluyoruz ve sağa sola çok fazla bakmıyoruz. Aim antrenmanımız 4 kısımdan oluşacak. Bunlar basit, orta, ileri ve artık immortal seviyesi diyeyim. Yani burada çok ekstrem şeylerden bahsedeceğiz artık. Yani ileri ileri detay olacak onlar. Ama dediğim gibi bunları sıkılmadan yapmanız lazım. Çok iyi bir aim'iniz olsa bile aim'inize güvenmiyorsanız basitten başlayın. Orta, ileri ve immortal seviyesine kadar ilerleyin. Emin olun şu anlattıklarımın çok çok faydasını göreceksiniz. Bu videoluk bu kadar da çekilişe katılmak için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yakındaki çekilişlerden de haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.